Herkese merhabalar. Tarihlerimiz on yedi Mart günlerden Perşembe. Perşembe demişken hemen aşağıya bir Telegram linki bırakıyorum. Bu Telegram linkinden saat on altıda bizlerin her Perşembe olduğu gibi saat dörtte yirmi ikinci geleneksel ama soru cevap etkinliğimize katılabilirsiniz. Hemen kısaca bahsetmek gerekirse şartlar şu şekilde: saat on altı ile on altı on arasında grup sohbeti açık oluyor. Beni etiketleyerek sormuş olduğunuz soruları ben size saat on altı ondan saat beşe kadar videolu bir şekilde yanıtlıyorum. O nedenle bu videoda kafanıza takılan, benim atladığım veyahut da sizin farklı merak ettiğiniz sorularınız varsa akşam saat dörtte Telegram grubuna gelebilirsiniz. Geliyorum gündeme. Gündem çok yoğun. Bir taraftan Rusya-Ukrayna, bir taraftan Fed derken işlerin yavaş yavaş zaman içerisinde çözülmeye başladığını görüyoruz. Özellikle Zelenski ve Putin biliyorsunuz ki halen daha masadan kalkmadı ve masadaki konuşmalar sanki biraz daha tonda yumuşatmış bir şekilde devam ediyor. Diğer tarafta önümüzdeki en büyük belirsizlik olan Fed Mart ayında yirmi beş mi arttıracak, elli mi arttıracak, bilançoyu ne zaman küçültecek gibi sorular tamamıyla dün aslında yüzde sekseni yanıtı buldu ve Fed ne yaptı? iki bin on sekizden bu yana ilk kez faiz arttırımını yirmi beş baz puanla başlattı. Şimdi size burada bir ekonomist gözünden, bir e, influencer olarak değil bir ekonomist gözünden sizlere Fed'in dün akşam neler anlattığını ve bu, bunların bizi nasıl etkileyebileceğinden bahsedeceğim. Hadi öyleyse başlayalım. Umuyorum ki güzel bir yayın olur. Siz de bu yayını beğenirseniz kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup beğen tuşuna basabilir. Hatta bizi paylaşırsanız, referans olursanız çok çok da mutlu oluruz. Hadi öyleyse başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz bu karar metnidir. Federal F O M C'den çıkan, bu kuruldan çıkan bu kararla birlikte dün e, baktık ki yine enflasyonun yüksek kalacağı, büyümenin bununla beraber geleceği ve aynı zamanda Fed'in de artık buradaki Mayıs ayında, e, Mayıs ayından sonra bilanço küçültmesine başlayacağını gördük ve bununla beraber yirmi beş baz puanlık artış geldi. Ancak ve ancak benim burada dikkatimi çeken bir konu oldu. O da şu, karara Bullard şerh koydu, yani itiraz etti. Çünkü ben e, faizlerin sıfır nokta beş puan arttırılmasından yanayım deyince, tabii burada dediğimiz gibi dün de bahsettik sizlere, oy birliği ile değil oy çokluğuyla alınan bir karar e, olmuş oldu. Devam ediyorum diğer tarafta. Bir de dün yine projeksiyonun geleceğini ve bu yeni değişen komiteyle birlikte ilk e, projeksiyon olacağını söylemiştik ve üyelerin genel görüşlerine baktığımızda yine şöyle ufak bir e, sizlere bilgi vermek isterim. Çok da detaya boğmadan. Gördüğünüz gibi hem P C E enflasyonu hem de çekirdek P C E enflasyonu bayağı yukarı yönlü revize edilmiş. Hani o geçici denen enflasyon var ya, beklenti daha iki ay önce Aralık'ta yüzde iki nokta yedi iken yüzde dört nokta bire çıkmış. Dolayısıyla hem e, enflasyonun geleceği hem de büyüme oranının yukarı yönlü revize edilen bir Amerika olduğunu görüyoruz.
Yani Amerika ve komite dedi ki biz açıkçası burada bir resesyon tehlikesi görmüyoruz dedi. Ee, biraz e, iddialı yine aynı enflasyon geçici demek gibi bir durum. Ve devam ediyorum üyelerin bakış açısına. Görmüş olduğunuz dot plot analizidir. Hemen sizlere burada söylemek istediğim iki bin yirmi iki bir nokta yetmiş beş ila iki aralığında bir yerde bitirmek istiyorlar. O yüzden bu e, toplantıdan sonra her yedi toplantıda da faiz artırılacağı ortaya çıktı. Fakat işin ucunda sanki burada biraz daha elli baz puan bir sonraki toplantı faiz arttırılabilir şeklinde geldi. Görmüş olduğunuz bu Federal Reserve'ün bilançosudur. Bu bilançoyu küçültmek, bu bilançoda faiz arttırmak hiç kolay olmayacak. Daha öncesinde iki bin on dörtte başladıkları faiz, daha doğrusu bilanço küçültmeyi iki bin on dokuzda pandemiyle beraber sonlandırmışlardı. Ve şu o zamanki bilanço yaklaşık bir dört buçuk trilyona yakınken şimdi ise dokuz trilyona doğru bir bilanço görüyoruz. Ve tabii burada ne çıkar diye baktığımızda e, burada bültenime Verevi üzerinden Twitter'da görebilirsiniz. Üye olan herkese dün giden bir bültendi bu. Hem buradaki sözlülerimiz hem de orada yazılı bir şekilde alıyoruz. O yüzden şöyle bir çıkarımda buraya yazılı olarak dökmüştük. yirmi beş baz puan arttırması, Şahin tonlamalı projeksiyon ki Şahin tonlamalı geldi. Şahin Powell olmaya çalıştı. Ne demiştik? Bu nedenle F E D fiyatlarında bir sonraki F E D öncesi yerine gelmesine bir yönde belirleyici olmayacağından bahsetmiştik. Keza baktığımızda da aynı şekilde yönde bir belirleme olmadı. Yukarı yönlü aşağıya indik fakat halen daha kırk beş bini kıramadık. Gün itibariyle baktığımızda şu anda Bitcoin, Ethereum, Ripple ve e, AVAX'ın da yine artış yönünde olduğunu görüyoruz. Ve rakamlara geçtiğimizde ise burada rakamlarda e, AVAX'ın şu anda en fazla arttığını ve bununla birlikte Amerikan on yıllıklarının iki on altı seviyesinde olup e, aynı zamanda dolar Türk lirasında on dört altmış yedilerde olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz ki bugün de bizim de Merkez Bankası e, toplantımız var. Bakalım oradan neler çıkacak. Birazdan beklentilere geçeceğiz ama e, emin olun piyasadaki birçok ekonomist artık beklenti vermeyi bıraktı. O yüzden orası tamamen sürpriz bir şekilde devam ediyor. Dolar endeksi de doksan dokuzun aşağısına kaydı. doksan sekiz otuzlarda olurken altın da bin dokuz yüz otuzlara gevşedi. Nasıl ki petrol gevşediyse. Ve devam ediyorum. Sizlere uzun zamandır beklediğim bir zincir verisi vardı. Bu zincir verisinde borsalardan çıkışlar yetmez, para girmesi lazım demiştik. Halen daha borsalardan çıkışlar devam etti. Bir de üzerine Tether girişi yaşandı. Bu bizi büyük çapta mutlu etti.
Diğer tarafta borsalara e, baktığımızda burada özellikle dün Dow, e, Nasdaq ve S and P'nin Fed sonrası yüzde üçlü bazda artışta kapandığını görüyoruz. Bu sabah ise hem Fed sonrası rahatlama hem de Çin'den açıklanan dünkü rahatlama paketleri diyelim biz buna. Bunun etkisinin halen daha devam etti. Borsalardaki küresel risk iştahın iyi yönde olduğunu söyleyebiliriz. Diğer tarafta yine bir küresel risk iştahı açılmadan önce kendisini Amerika ve Avrupa tarafında belli ediyor. Bu yüzden şimdilik e, küresel risk iştahı kripto paralara olumlu yansıyor diyebiliriz. Ve bununla beraber Huobi Global terminalinde Bitcoin son yirmi dört saat içerisinde Fed fiyatlamasıyla yüz, e, kırk bir bin dört yüzleri gördü. En düşük otuz dokuz bin üç yüzlerde seyrediyoruz. Günün en fazla artan coin'i Celo ile birlikte. Orası da yüzde otuz çıkıyor ve piyasada şu anda baktığımızda yine az, e, buçuk küçük coinlerin olduğunu söyleyebilirim. Ekonomik takvimde geldiğimde gördüğünüz gibi Merkez Bankası'nda faiz beklentisi arttırmaması üzerine değil, beklenti yok. Sadece iki tane, e, kurumun burada beklenti verdiğini görüyoruz. O yüzden bugün Merkez Bankası ne yaparsa sürpriz olmaz. Çünkü her toplantı sürpriz geçtiği için artık o sürprizlere alıştık. O yüzden sürpriz olarak gelmeyecek bize. Yarın da Mer-, e, Japonya Merkez Bankası'nın toplantısı olacak. Bugün ayın on yedisi neler var diye baktığımızda Atom'un, Hedera'nın burada, e, meetingleri gerçekleşecek, toplantıları gerçekleşecek. Yarın da çok önemli bir durum göremedim. Kantitatif terminalde ilk yirmide artan en büyük coin Near. Onunla birlikte Ripple'ın, e, geldiğini görmüştüm yüzde yetmiş beşte ve en fazla artanlara şöyle baktığımızda yine bu listede B A T'ın da kuvvetli olduğunu görüyoruz. B A T'ta da dün sizlere söylemiştik. E, hedeflerimizi burada anlatmıştık. Halen daha B A T tutanlar varsa, Elrond tutanlar varsa, e, dünkü yayını da izleyebilirler. Peki Bitcoin artık buradan başladı mı diye sorarsanız hayır. Çünkü burada görmüş olduğunuz gibi halen de altın rasyonun gerisindeyiz. Şu biraz zor görebilirsiniz. Ben, e, bunun için kusura bakmayın. Yani şöyle alırsam daha iyi olacak. Buradaki altın rasyoda üç yüz elli günlük kırk altı bin yedi yüz elliden geçiyor. Biz ne zaman üç yüz elli günün aşağısında kalıp burada bir süre geçirdikten sonra rekorlara hep gidişimiz olmuş. Fakat şu anda baktığımızda halen daha kırk altı yedi yüz elliyi kıramadığımız için burasının bir trend başlattığını söyleyemeyiz. Bu yüzden, e, kırk altı yedi yüzü kırar mı kırmaz mı ayrı bir riskli pozisyon bırakılır. Fakat şu anda daha re-, e, rekora gidiyoruz beklentisi henüz daha çok erken olduğunu söyleyebilirim. Güven konusunda da sentiment artmaya devam ediyor ve burası fiyattan epeyce bir ayrıştı. Fiyat aşağı, sentiment yukarı yönde gittiği için henüz daha biz fiyatta düzeltme görmedik. kırk dört bin lira, kırk beş bin lira tepkinin gelebileceğini söyleyebiliriz. Ve biliyorsunuz diğer bir konu app, yani N F T'lerden Hatırlarsınız maymun N F T'leri zaten Ape de maymun demek. E, Reddit, F T X ve Animoca yöneticilerinin bir araya geldiği Bored Ape Ethereum N F T sahipleri için hem bir e, ödül başlattı hem de ApeCoin çıkıyor. ApeCoin aynı zamanda Huobi'de de listelenecek. Dikkatlice bakabilirsiniz. Bu ekosistemi aslında biraz daha likidite katmak için yaratılmış bir coin olduğunu düşünüyorum. Çünkü N F T sektörü bir süre sonra likiditasyon konusunda sığlık çekmeye başlıyor. Şu anda Ape'den en düşük bir N F T almaya kalksanız iki yüz bin iki yüz elli bin dolar arasında değişen minimumdan bahsediyorum. Ve devam ediyorum. IoTeX e, bir DeFi e, biliyorsunuz ki kuruluşu DApp yani merkeziyetsiz uygulamalar başlatmak için yüz milyon dolarlık bir fon başlattı. Yarın da IoTex'i alacağız. Çünkü bugün dünden sizden gelen soruları e, aldık. Kısaca hemen şöyle de devam edelim. Dün yine sizlere demiştik ki bu Ukrayna meselesi kriptoda başka bir devasa boyut açacak diye. Hemen dememizin ardından Ukrayna'da e, kripto parayı yasallaştıran düzenlemeyi imzaladı ve diğer tarafta Terra'da on milyar dolarlık Bitcoin alacak. Neden? Çünkü kendisi bir likit havuzu yaratması gerekiyor. Terra'nın stablecoin olan Terra U S D'yi beslemek, buraya likidite katmak ve Tether'e rakip olmak için bu kadar keseyi açması gerekiyor. Şimdi devam ediyorum Bitcoin'le. Bitcoin'de bir yön değişikliği göremedik. Halen daha buradaki yatay bandın gerisindeyiz ve şuradaki alçalan trende değdik, geri çekildik. İlk denemede kırk bir altı yüzleri kıramadık. İlk geri çekilme kırk bin iki yüzler olabilir. Biraz daha piyasada aşağı yön hareket olursa otuz dokuz beş yüzlere doğru düzeltme olabilir. Önümüzdeki hafta Hindistan'da kripto para vergileri hakkında bir konu bekleniyor ve aynı zamanda Çin'de Covid vakaları derken hani bilin, hazır olun diye söylüyorum. Yine mi diye ses çıkmasın. Çünkü piyasa sıkıldığı anda bunları fiyatlamaya başlıyor. O yüzden şu anda kırk bin yedi yüzü aşağı doğru, e, esnetiyoruz ve kırk bin üç yüzlere doğru tutunma eğer sağlanırsa burası artık yeni bandımız kırk iki bin, yukarıda kırk iki beş yüz, aşağıda ise otuz dokuz beş yüz ve kırk iki yüz olmak üzere şu band aralığında gidip geleceğiz gibi duruyor. Şimdilik saatlik periyotta dediğimiz gibi burası denemesi de başarısız olsa da kırk bin iki yüz ve kırk bin beş yüz ara desteklerine tutunuyor. Devam ediyorum Ethereum'la. Ethereum'da burada bir de, e, sizlere artık böyle çapraz sorgu getirdim. Şimdi normallerde, normalde DeFi'nin artış hızına baktığımızda ve Ethereum'u burada karşılaştırdığımızda şu anda burada çok ayrışan, kopan bir görünüm görmüyoruz. Tamamen değere bağlı olarak artan bir T V L var burada ve bu anlamda da alçalan trendimize test ettik. Henüz daha kıramadık. iki bin yedi yüz otuz ve iki bin yedi yüz bölgesi ara desteklerimiz. Dün de sizlere söylediğimiz gibi iki bin sekiz yüzlere doğru hareket bekliyoruz demiştik ve şu anda burası ilk etapta belki biraz yumuşayabilir. Fakat iki bin sekiz yüz ve iki bin sekiz yüz elli buraya devam edebilir. Özellikle Ethereum Burada şöyle göstermek istiyorum sizlere. iki bin yedi yüz elli bölgesini aşağı doğru kıramaz ve yukarıda iki bin sekiz yüze yukarı doğru atarsa burası bir bayrak formasyonuna girecek ve bayrak formasyonuna girerse bakın iki bin sekiz yüz kırılmadan hiçbir konfirmasyon yok. Sonra bayraktı şeyde demeyin. Çünkü konfirmasyon olmadığı müddetçe hiçbir formasyon burada etkilenmez. yüzde beş nokta altı idi yanlış hatırlamıyorsam. iki bin dokuz yüz ellilere kadar devam ediyor eğer iki bin sekiz yüzü kırarsa. Ve devam ediyorum AVAX'a. AVAX burada dönecek en hızlı coin olacak demiştik. Dün konuştuğumuzda yaklaşık altmış sekizlerdeydik. Şimdi yetmiş altılara kadar çıktık. Dünden bu yana AVAX'ta yüzde on üçlük bir artış söz konusu. Zaten bayağıdır performansımız çok iyi gidiyor. Maşallah diyelim. Elrond, Waves, B A T, e, bunların arasında bir de Ripple alın derim ben sizlere. Bu anlamda da Ripple'ı da bir yandan bekliyoruz ama bugün e, e, bülteni almadık çünkü sizlerin e, önceki gün unuttuğum, tabii ki de Beste unutur, coinleri aldık. E, o yüzden bugün getirdik, bir günde gecikmeli olsa. Şu anda burasının e, üst bandı seksen altıdan geçmekte. E, yetmiş dokuz bölgesine doğru hareketlerimiz devam ediyor. Fakat çok aceleci olmayın. Ufak bir düzeltme olursa burası yetmiş beş, belki yetmiş üçlerden alınabilir. Ha ben kaldıraç yapmıyorum diyorsanız da stop, spotta işlem yapıyorum diyorsanız da zaten yetmiş üç tane de yetmiş beşten almanız milyon dolarda fark ediyor da, e, bizde fark etmiyor diyebilirim. Şimdi devam ediyorum Polkadot'ta. Bir gelen sorulardan bir tanesi de Polkadot'tu. Polkadot şu anda alçalan trendini ve alçalan bunun kanalını da yukarı yönlü kırdı ve ikili dip oluşturdu. Fakat ikili dibi yukarı yönlü kırabilmesi için on dokuz sekseni geçmesi gerekiyor. Son birkaç, e, gün içerisinde yüksek yönlü hacimde geldi. Eğer Polkadot on dokuz sekseni kırabilirse burası bizlere yaklaşık, hemen şöyle büyükten hesaplayalım, e, yaklaşık yüzde otuzluk bir performans sergileyecek. Polkadot şu anda en, e, zavallı olan, böyle en yazık gariban olan, en fazla düşüşe maruz kalan coin'di. Halbuki çok çok iyi projesi vardı. O yüzden Polkadot hatta belki de AVAX'tan daha iyi performans gösterebilir. Burada hemen Polkadot ağına baktığımızda Polkadot ağında da ufaktan da olsa girişlerin olduğunu görüyoruz. Yani bu toplam değerin artması sanki biraz dotun fiyatıyla alakalı ama burası artmaya başladığı anda Polkadot hareketlenecektir ve şöyle bir de kısa vadeli bir görünümle ele aldığımızda Polkadot şu anda bir kanal görüntüsüyle birlikte kendisini yukarı yönlü attı. Fakat on dokuz otuzlara takıldı. on sekiz doksan beş ve on sekiz otuz beşler bizim için destek noktası olacağı için geri çekilmelerde dot buralardan toplanabilir. Ancak on yedi seksenin altını stop koyun. Ne olur ne olmaz belki daha ucuza on altılardan alabilirsiniz. Ve geçiyorum Fantom'a. Aslında Fantom'u, e, dün bir, e, takipçim, e, yazmıştı, Fantom grafiğiniz var mı diye. Biz de tabii ki de bunları takip ediyoruz. Siz ne derseniz bakıyoruz onlara.
Ve ne yaptık? Fantom'u ele aldık ve bununla alakalı bir e, analiz yayınladık. Ve şu anda Fantom'un da e, yazılı olarak görme, görmek isterseniz oraya bakabilirsiniz. bir yirmi dördü kırma çabası var. dört saatlikte momentum ve M A C D de artık artıya geçti. Bu nedenle Fantom açısından ilk etapta buradaki geri çekilmelerimiz ne olacak? Burada bir on dokuzlar olabilir. bir on dokuzlar tutunursa bir on dört ve gerisi stop loss olmak kaydıyla Fantom için de düşünülebilir. Zaten Fantom'un ağına da baktığımızda burada ufak ufak artışları görüyoruz. Ama yine bu toplam değerden, yani fiyatın artmasından kaynaklanıyor gibi gözükse de yavaş yavaş piyasaya para girişleri başladı. En azından kendimizi orada avutuyoruz. Şimdi Cardano'da biliyorsunuz ki toplam artan değerler de burada artışını sürdürüyor ve Hoskinson da bu da başlangıçta ve biliyorsunuz ki Joti'nin kurucusu da aynı şekilde övdü. E, ve gördüğünüz gibi burada değer artışından bağımsız bir şekilde ada kilitlemelerinin devam ettiğini görüyoruz. Bu nedenle Cardano için artık hareketliliğin başlamasını bekliyoruz. seksen dört bölgesini kırmasıyla birlikte burası ilk etapta birlere yaklaşacaktır. O yüzden seksen dördün kırılması bizlere hızlı bir katkı sunabilir. Ve son olarak da bir de Atom'a bakacağız. Atom da aynı zamanda yirmi beş yetmiş beş ve yirmi yedi on aralığındaki şu bölge için kendi e, alım bölgesini korumaya devam ediyor. O yüzden Atom burada başladı. Buradan destek alıyor ve ne yaptı? Alçalan minör alçalan trendini de e, kırdı. Bu yüzden Atom için yukarıda otuz ikilere kadar bir hareketlilik söz konusu olabilir. Günlük bazda da ele aldığımızda burasının otuz ikiyi kırmadan e, açıkçası hareketlenebileceğini düşünmüyoruz. Fakat bir şey daha oldu. Burası ufaktan da olsa eğimini arttırdı. Artık daha doğru bir eğimde devam ediyor. O yüzden şimdilik Atom'da e, ister yirmi altı yetmiş beş ister yirmi yedi on aşağısı stop loss olmak kaydıyla alım denemeleri yapılabilir. Ve e, şunu da söylemek istiyorum. otuz ikiyi kırdığında burada pozisyon da arttırılabilir. Bizden bugünlük bu kadar. Akşam on altıda görüşeceğiz. Fakat sizlere bir soru. Arka planı siyah yapayım mı yapmayayım mı? Çünkü zaten benim gözler gidik. Fakat ben alıştım artık. Ancak bazı yorumlarda arka planı siyah yapar mısınız diye teklif gelmiş. E, bunu da bir demokratik olarak masaya yatıralım. Arka plan siyah mı olsun yoksa e, koyu mu olsun yoksa beyaz mı olsun diye bakalım dedik. Ha bir de ben burada koyu temayı e, açayım. Koyu tema da bu şekilde oluyor. E, artık sizlerin takdirine bağlı diyebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.